Dünya ile ilgisi kesilir. Tamamen Mevla'ya yönelir. Fena fillah olur. Bu ölmeden evvel ölmektir. Fakat bu hal ancak bunu yaşayanlar ve buna kavuşanlar tarafından bilinir. Sair insanların bunu anlamaması böyle bir şeyin olmadığı anlamına gelmez. Büyük Şeyh Efendi Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu Hazretleri bu varlıktan geçip Hakk'a gidelim diyor. Biz de sahip olduğumuz bütün malımızdan, mülkümüzden, yüzüklerden, küpelerden, bileziklerden, hatta kendimizden de geçelim. Çünkü bunların hiçbiri bizim değil. Erzincan'a ne oldu hepimiz biliyoruz. Bir zelzeleyle şehir yerle bir oldu. Pek çok insan öldü. İmanı olanlar kurtuldu, şehit oldu. Gerisine bir şey diyemeyiz. Biz karışamayız. Bir de Azerbaycan'ı düşünün. Bosna Hersek'i düşünün. Ne vakalar oluyor. Bazen bir mürit geliyor, dersimi yapamıyorum diyor. Ben de ona diyorum ki Erzincan'ın, Azerbaycan'ın, Bosna Hersek'in başına gelenler mi daha zor? Yoksa senin tarikat dersinde tesbih çekememen mi daha zor? Onların başına gelen daha zor diye cevap veriyor. Ben de ona o zaman ne kadar zorlanırsan zorlan, otur dersini yap diyorum. Allahu Teala Hazretleri buyuruyor. Ya şeriatımı, tarikatımı yaşayacaksınız ya da belalarımı alacaksınız. İkisini de almıyoruz derseniz Allah azimüşşan size ikisinden birisini aldırır. Dünyada şeriat yaşamazsan Allahu Teala Hazretleri dünyada belaları verir. Ahiretteki azap ayrı. Eğer şeriat ve tarikat ehli olursanız size toz konmadan yaşarsınız. Sonunda da imanla ölürsünüz. Aksi takdirde kayadan kayaya çarpılan, tıpkı derinin tabakhanede çarpıldığı gibi. Bu işin sorumluluğunu ciddi tutalım. Ama kendimize güvenmek de yok. Hepsi Allah'ın Celle Celaluhu'nun izniyle olacaktır. Burada üstadımız Hacı Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu Hazretleri Risale-i Kudsiyesi'nin kenarına şu ayetleri yazmıştır. Sevdiğinizden infak etmedikçe asla birre, takvaya, iyiliğe ulaşamazsınız.